Zayıflama ve güzellik uzmanımız Sayın Gülşen Altın. Buyurun.
Evet.
Hoş geldiniz.
Evet, bu yemeklerdeki kaloriler, yağlar ne olacak? Buyurun.
Orada tabii ciddi kalori gözüküyor.
Hı hı.
Yani bir kısmı
Ama yani Gülşen Hanım mantı yemeyecek miyiz yahu?
hayır yiyeceksiniz, yemeyeceksiniz değil. Biraz yalnız fazla tereyağı vardı onun üzerinde. Daha az bir tereyağlı ki tereyağı da faydalı zaten tüketebiliriz.
Evet.
Ama hemen arkasından balamir şey yedi, susam tatlı helva yedi.
Bir tatlı helva yedi, helva.
Mesela susam yağı inanılmaz faydalı bir yağdır.
Allah, ben ona bak. Of.
Ve özellikle sabahları çocuklara tahin yemesini mutlaka öneriyoruz biz. Mutlaka tahin tüketilmesi gerekiyor. Haşhaş yağı, susam yağı, bunlar önemli yağlar.
Tahinin özellikle emziren anneler için de sütü arttırmak gibi bir yeteneği var.
Çok. Yani doğru tüketmek gerekiyor orada.
Çünkü hem proteini hem yoğun vitamin içeren, aynı zamanda yağı nedeniyle de ciddi bir kalori veriyor ama sütün de besleyici olmasını sağlıyor annede.
Evet. Evet.
Yani ölçüyü tutturduğumuz zaman yani hani hakikaten böyle bir büyük kase yemeyeceğiz orada tahini.
Ölçüsü mü önemli? Evet. Evet. Aha. Aha.
Ekmeğin üzerine, iki ekmeğin üzerine, bir dilim ekmeğin üzerine kapatacak şekilde sürdüğümüz vakit gerçekten günlük almamız gereken omega 3 yağlarını zaten almış olacağız oradan.
Bir de hafif de bir pekmezle de karıştırdık. Anadolu adeti
Allah!
Tabii.
şaka değil, demir alır bu sefer çocuk.
Ben evet.
Ha, o da
Demir, tabii
<laughs>
demir.
tabii, demir.
Evet.
Çok yoğun şekilde demir var.
Oo.
Böylece hakikaten gürbüz, böyle elma yanaklı bir çocuğunuz olabilir.
Yani çocuklara çikolata.
Toraman.
Çok kilo olmaz. Sabah kahvaltısında aldığınız enerjiyi yakarsınız. Kaldı ki bunlar bitki şekerleri olduğu için hem pekmez hem tahin öğlene kadar tüketmiş olursunuz onu.
Yani çocuklara çikolata sabah ekmeğin üzerine sürünce bu şekilde doğal doğadan gelen tahin gibi, ondan sonra işte haşhaş ezmesi çok az bulunuyor ama bulunabiliyor.
Haşhaş ezmesinde dikkat.
Bunlara
Eğer ailede alerjileri varsa özellikle bazı morfinanları minimum da olsa içerirler. Bazen ciddi reaksiyonları olabiliyor. Ona dikkat. Yani bölgesel olarak denendiği için şey ama ay deneyim de dikkat.
Evet. Evet.
Tabii çok nadir de gözükse ama şu an artık şey de var. Bunlar tabii ileriki dönemde besin intolerans testleri de var artık. Yani bir takım testler de yapılabiliyor bu.
Hı hı.
Tabii çok ayrı bir konu.
Evet ama izleyicilerimizin tüketirken kararında olmalı her şey.
Evet.
Yakabildiğiniz kadar.
Ve
Yakabildiğiniz kadar.
Yaktığınız sürece hiçbir problem yok. İşte dediğimiz gibi sabah istediğiniz kadar enerjiyi tüketin.
sabah ve öğlen.
Öğlen biraz daha az.
Evet.
Akşam tabii ki keyif alacaksınız. Porsiyonlarınızı küçük tutmaya gayret edin.
Ben bir şey merak ediyorum. Bedenimiz bize söylüyor mu o gün ne yememiz gerektiğini?
Yani şimdi halk arasında toprak yeme diye bir şey vardır. Duydunuz mu bilmiyorum. Bazı çocuklar toprak yerler.
Evet.
Bu çocuklarda kalsiyum ve demir eksikliği olduğu iddia edilir. Baktığınız zaman hakikaten bu çocuklar anemiktir. Ama bu gerçek midir yoksa bizim ampirik olarak doktorlar olarak bulduğumuz bir şey midir? Bu biraz tartışmalı. Ama evet, tabii ki bedeniniz eğer o an kendini iyi hissetmiyorsa kimi zaman eti yemek istemeyebilir. Proteinin kokusunu bile almak istemeyebilir. O zaman vücudunuzda üreniz yükselmiş olabilir. O dönemlerde kendinizi biraz bitkiye, sebzeye, meyveye ve salataya yönlendirseniz iyi olabilir.
Evet.
Ama şey çok önemli.
Hı hı.
Birçok kişi kendini daha iyi dinlemeli. Yani bedenim ne diyor, ne yapıyor daha iyi dinlemeli.
Evet.
Çünkü biraz bunu atlıyoruz.
Evet.
Daha fazla düşünmeden canımız istediği şeyi yemeye gayret gösteriyor.
Hı hı.
Gözümüzün gördüğü ve canımızın istediği. Ama biraz aslında düşünüp beden ne istiyor diye baktığımız vakit zaman zaman gerçekten aslında vücudun ihtiyacını isteyebiliyor.
Hı hı.
Bunlara dikkat etmek gerekiyor.
Evet.
Biraz önce zeytinyağı orada gördük. Zeytinyağı da biraz belirtmekte fayda var. Zeytinyağı çok önemli. Omega 3 de içeriyor. Ama zeytinyağı da tabii bizim Türk kültüründen böyle çok fazla tükettiğimiz oluyor.
Hı hı.
Bir de bunu tabii çok pişirmeden, yani sızma zeytinyağı ateşte
Yapmadan.
Mümkün olduğu kadar çiğ.
yakmadan lütfen çiğ tüketelim.
Evet.